Yatırım Finansman.
Bizlerle. Erol, hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Akşam artık Fed'i bekliyoruz. Yarın Merkez Bankamız. Borsa dün tepki verdi bu arada. %3,5'luk bir önceki günkü satışın ardından dün %1'in üstünde işte 7800'lere yeniden yaklaşarak günü sonlandırdı. Senin yaklaşımın, senin beklentin hem bugün hem de yarınki Merkez Bankası'na ilişkin nasıl?
Borsa tarafında gün içi oynantılar yüksek kalmaya devam ediyor. O yüzden dikkatli, temkinli olmaya devam etmekte fayda var diyerek söze başlayayım. Bugün FED'den kritik bir toplantı kararı gelecek. Burada piyasalardaki beklenti genel olarak Fed'in pas geçeceği yönünde. Politika faizi aralığını 5.25-5.5 arasında sabit tutacağı yönünde bir beklenti var. Bununla beraber saat 9'da karar göreceğiz, karar metnini göreceğiz. 9.30'da Fed Başkanı Powell ekran karşısına geçecek, basın toplantısı gerçekleşecek. Burada verilecek mesajlar son derece önemli olacak. Burada Fed'in hem bugün bir faiz artışı yapıp yapmayacağı hem de bundan sonraki faiz patikasına ilişkin çizeceği yol, vereceği mesajlar son derece önemli olacak. Aynı zamanda her çeyrek dönem sonunda olduğu gibi bu Eylül toplantısı olduğu için Fed üye projeksiyonları güncellenecek. Haziran'daki Fed üye projeksiyonlarına göre aslında bu yıl için <clears throat> bir faiz artışı daha olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Normalde iki faiz artışı daha yılın geri kalanında olabileceğini işaret ediyordu Haziran toplantısındaki projeksiyonlar. Bunun bir tanesini Temmuz'da gördük. Şimdi yılın geri kalanında bu toplantıya daha sonra bir faiz artışı hala gündemde kalacak mı? Ya da gelecek yıl için faiz indirimlerinin başlaması ve politika faizinde 4,5-4,75'e kadar gerileyebileceğine dair bir projeksiyon patikası vardı. Bu projeksiyonda bir değişiklik var mı? Yani faiz indirimleri beklenenden, daha önce işaret edilenden daha fazla ya da daha az olacak mı? Bu da yine bu akşam oldukça önemli olacak ve oluşacak tabloya göre eğer FED faiz artışlarında sona geldi, artık bundan sonra bu yıl için bir faiz artışı öngörülmüyor gibi bir tablo ortaya çıkacak olursa kısa vadeli risk iştahını destekleyecektir. Ancak bugün bir faiz artışı olması durumda da bu senaryo geçerli olabilir. Ancak bundan sonra faiz artışı ihtimali halen canlı ve gelecek yıl içinde faiz indirim beklentileri azaldı gibi bir tabloyla karşılaşırsak bu küresel risk iştahını bir miktar baskılayabilir. Doların küresel değerini bir miktar daha artırıcı etki yapabilir. Eurolar paritesini aşağı baskılayabilir. Kıymetli madenler üzerinde aşağı yönlü etki oluşturabilir ama ilk çizdiğimiz senaryoda, risk iştahının yükseldiği senaryoda kıymetli metallerde de bir miktar daha yukarı yönlü hareket görebiliriz gibi görünüyor.
Bunun haricinde yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı var. Bu toplantıdan da aslında güçlü faiz artışı adımlarının devam etmesini bekliyoruz diyebilirim. Küresel tarafta da yurt içi ekonomistler tarafında da beklentiler aslında bununla uyumlu. Genel konsensus 5 puan civarında bir artış olacağı yönünde. Ancak geçen toplantı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası pozitif bir sürpriz gerçekleştirmişti. Böyle bir yeni pozitif sürpriz görür müyüz? Piyasa beklentileri tam karşılanır mı ya da faiz artışları yavaşlar mı yavaşlamaz mı? Bunu da yarın takip ediyor olacağız. Ve bu faiz artışları devam edecek mi etmeyecek mi? Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda bu faiz artışlarının devamına ilişkin sinyal verip vermeyeceği de son derece önemli olacak. Şu anda kısa vadeli enflasyon görünümüne baktığımızda halen daha yıllık enflasyon tarafında yükseliş eğilimi muhtemel. Şu anda 58-59 civarındayız enflasyon tarafında ve eldeki model bazlı yaklaşımlara baktığımızda enflasyonun 70'lere doğru, belki de 70'lere aşan bir seyre girmesi muhtemel gözüküyor gelecek yılın ortalarına kadar. O yüzden para politikasındaki sıkılığı artırmak gerekiyor. Gelecek yıl sonuna ilişkin resmi tahminler 33 seviyesinde ama bu tahminler üzerinde önemli yukarı yönlü riskler var. O yüzden Merkez Bankası'nın burada hem yapacağı faiz artışının düzeyi hem de geleceğe ilişkin vereceği mesajlar son derece önemli olacak diyebilirim. Bu görünüm altında hem bugün hem de yarın oldukça önemli veriler var. Aynı zamanda Amerika'daki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Bakan Şimşek'in temasları bugün de devam ediyor olacak. Bu kritik gelişmeler öncesinde piyasalar muhtemelen bekle gör modunda olacaktır. Gün içi oynaklıklar da zaman zaman artabilir ama bu akşamki FED kararı ve yarınki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı bekleneceği için özellikle yurt içi piyasalar tarafında kararsız seyrin devam etmesi oldukça muhtemel gözüküyor. Dolar TL tarafında da 27 seviyesinin hafif üzerine oturmaya başladı kur seviyesi. Kur da yine yarın özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın alacağı karar sonrasında yönünü belirleyecektir diyebilirim. Bu şekilde toparlamış olayım bugünkü gelişmeleri.
Erol, çok teşekkürler aktardıkların için. Kolaylıklar diliyoruz biz de.
Yatırım Finansman.